Şimdi bugün geldiğimiz...
Ama Kandil'in talimatı yoktu o beyanat.
Evet, şimdi 4 numaralı fotoğraf ekranda kalsın. Tekrar HDP ile buluştu ve HDP...
Dur. Bu yorumunu Kandil'i bir daha dinleyelim mi? Ondan sonra yapar mısın?
Dinleyelim, tamam. Ama çok bomba yani bu.
Tabii ki.
Tamam.
O istediğim yeri Ömer hazırsa verelim hadi. Evet. Şimdi geliyor Yusuf Alabarda o istediğimiz kısım. Verelim.
Muhalif güçlerin tabii ki CHP, İYİ Parti, onlar bu bakımdan radikal demokrasi güçlerin harekete geçmesi gerekiyor. HDP'dir, HDP'nin bileşenleridir, HDP dışında kalan partilerdir. Hepsi birleşerek bir demokrasi ittifakı oluşturabilirler. İşte geçen gün bazı televizyonlarda, tartışmalarda da ortaya konuldu. HDP bir ittifak kurmuş. Ve bu iktidarı asgari bir programla, demokratikleşme programı düşürebilirler. Bu iktidara karşı mücadeleyi ortaklaştırabilirler. Bunun yol yöntemi ittifaktır. Kim ittifaka gelmiyorsa demokrasi ittifakına, o faşizme karşı değildir. O sahte bir antifaşisttir. Sahte bir AKP karşıttır.
Geçen hafta talimat gelmişti. Bu hafta neler yaşandı? Bakın bir ayrıntı daha var. Onu da konuşacağız. Onu da konuşacağız. Buradan başka bir yerde de konuşulmaz. Buradan başka bir yerde de bu böyle ince ince konuşulmaz. Bazı konuşması gerekenler var. Konuşmadığı gibi sağa sola çemkirir. Onları da size havale ediyorum.
Turgay Güler, bir şey söyleyebilir miyim? Bazı horozlar kendileri öttüğü için sabah olduğunu zannedermiş.
Evet.
Bizim horozluk iddiamız yok. Biz karıncayız.
Yok. Biz karıncayız.
Karınca kararınca bir şey buluyoruz, ortaya koyuyoruz. Hiç kimseyle bir iltisakımız falan da yok.
Ağzın bal yesin. Ver şimdi bu uyarıdan sonra ver şimdi bir numarayı. Ver bir numarayı. Bu uyarıdan sonra o ittifakı kurmak için evet görüşmeler başlamış. 2 numarayı verelim. Oh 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 maşallah. 3 numarayı verelim. Bravo size. Bravo size. Bir de 4 numarayı verelim. Bravo size. Şimdi
Bir kamyoncu var, karda kayan arabalara diyordu. Aferin size, aferin.
burada 5 numaralı fotoğraf eksik.
Evet, tamam.
Seni dinleyeceğim ama 5 numaralı eksik fotoğrafın tamamlanması için Amerikan Büyükelçisi 4 kez gitti geldi, gitti geldi.
Sabah kahvaltısına ihtiyaç var. Koordineyi o yaptı diyorsun.
3 kez gitti, 1 numaralı fotoğraf hasıl oldu.
Tabii.
3 kez gidişe.
Evet.
Ama 4 kez gitti, 4 kez gidişe 5 numaralı fotoğraf henüz çekilemedi.
Çekilemedi değil. O görevi Amerikan misyonu üstlendi şimdilik.
Üstlendi.
Tabii koordinatör.
Tamam. Hayır, o fotoğrafı görmedik, çekilemedi.
Chief Coordinator.
Ama perde arkasında bir şeyler oluyor.
Aynen.
Soru şu, bir bilmecem var dostlar. Hadi söyleyin sosyal medyada. 5 numaralı eksik fotoğraf hangi fotoğraf? Soru size. Evet, biz 4 numaralıdan devam edelim.
5 numara, 4 numaralı fotoğrafı koyalım. Şimdi 4 numaralı fotoğrafta bir partinin genel başkanının portresi var HDP ile birlikte. Evet. Şimdi o partinin genel başkanı ne diyor? HDP'ye güvenilmez diyor. Daha sonra da HDP ile şartlar gerektiriyor. Bir araya geliyor ve HDP'nin nasıl demokrasi gücü olduğuna dair bir takım açıklayıcı açıklamalar yapıyor. Ama ben buradan ikaz ediyorum. Bak, bu söz konusu parti başkanı kendi partisinin genel başkanının cumhurbaşkanı adayı olacağı Sağır Sultan'a bile malumken kapalı kapılar ardında görünmez bir adam olarak fakat bütün alevere ve dalaverenin tam da merkezinde ve göbeğinde yer alan bir adam olarak alternatif aday peşinde olmuş bir adam.
Ya.
Ben demiyorum. Kim diyor?
Kendisi.
Kendisi diyor. Tamam mı? Şimdi kendi parti genel başkanı Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığı koltuğunda otururken ikinci kez Cumhurbaşkanlığına aday olacağı Sağır Sultan'ın dahi malumu iken alternatif merkezlerde alevere ve dalaverenin merkezinde görünmez bir şekilde alternatif Cumhurbaşkanı aradığını bizzat kendi diliyle ikrar eden adam, HDP'liler size söylüyorum, sizi de yarı yolda satıyor olabilir. Ben kendi ifadelerine göre bir analoji yapıyorum. Dikkat edin, onu yapan bunu da yapabilir, bilgileri olsun.
Evet. Şimdi bir can alıcı soru daha sorup, şimdi bu peşref faslı küçük bir molaya gideceğiz değil mi Ömer? Tamam. Şimdi o soruyu sorayım. Yusuf Alabarda. Ben şimdi eğleniyoruz. Şu an enformatif bir eğlence.
Enformatif bir eğlence.
Verdiğim örneği kafanıza takmayın. Desem ki Yusuf Alabarda, Yusuf abi, bana bir türkü söylersen sana 5000 lira vereceğim.
Hı hı.
Sen hani türküyle aran yok. 5000 lira.
Yok. İyi dinleyiciyimdir.
Evet. Ama 5000 lira vereceğim. Tamam söyleyeyim ama ben şimdi ekranda canlı yayında türkü söyledim. Söylettirdin bana. Bir de 5000 lira vermezsen ne olacak dersin değil mi?
Evet.
Ben de derim ki ya bana inanmıyorsan al 2,5'unu şimdiden vereyim derim.
Eyvallah.
2,5'unu şimdiden veririm. Ha o zaman dersin söyleyeyim şimdi. Söylersin 2,5'u da sonrasından alırsın. Şimdi HDP bunlara diyor ki tamam biz sizi destekleyeceğiz. Siz biz ne getirdiysek evet diyorsunuz. Ama bu işin peyi nerede? Bu işin peyi nerede?
Güzel.
Şimdi Temel Karamollaoğlu çıkıyor, diyor ki işte HDP'yi anlamalıyız, işte bilmem ne vesaire. O bir pey veriyor. Kılıçdaroğlu diyor ki kavgaya lüzum yok, biz barışabiliriz falan. En büyük pey nereden geldi? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın kadrosundan geldi.
455 tane PKK iltisaklısını kadroya aldı. Eli yükseltti. Tamam.
Var mı kardeşim güvenlik soruşturmasında bir şey?
Oraya da geleceğiz.
Ha.
Şimdi eğer olaylara, meselelere bu gözle bakmaz iseniz, yani hakikati tüm çıplaklığıyla bir fotoğrafa dönüştürüp karşınıza alıp bakmazsanız sıradan gelir size her şey. Bir, Kandil talimat veriyor. İki, o güne kadar HDP'de işimiz yok, HDP PKK'dır, HDP şöyledir falan diyenler bir anda fikir değiştirip sıraya girip HDP eş genel başkanlarıyla oturup kapalı kapılar arkasında görüşüp daha önce vermedikleri, vermekten imtina ettikleri bu toplum bu fotoğrafa tepki gösterir dedikleri o fotoğrafı kuzu kuzu, tıpış tıpış, paşa paşa vermek zorunda kalıyorsa, Amerikan Büyükelçisi bir parti liderini, iki parti liderini bildiğimiz başka şeyler de vardır, çıkar önümüzdeki günlerde. Böyle ayda birkaç kez, kimini 4 kez, kimini 3 kez ziyaret ediyorsa, siz de bu fotoğrafı böyle değerlendirmiyorsanız bu ülke biter. Bu ülke paramparça edilir. Son kalemiz, son toprak parçamız un ufak edilir.
Evet.
Bir küçük mola, dönüşte kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Daha şunu anlatacağız.
Daha bir şey anlatmadık ki.
Verilmiş olunan mesaj dört partiyle ilgili değil.
Değil.
Mesela orada MİT diyor, Şengal diyor ya, onların da bu hafta geldi hemen.
Tabii. Daha ne? Bu hafta çok komik olacak, samimi söylüyorum. Yani son derece açık, son derece tüyler ürpertici ama bir o kadar da komik.
Açık. İnkar edilemez.
Tamam, bir o kadar da komik. Sakın
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.